Örgü Aşkım YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere bu güzel iki renkle şahane renk uyumu ile birlikte güzel bir model anlatımı yapmaya çalışacağım. Yapacağımız modeli battaniye yapımında, yelek yapımında veya farklı örgülerde kullanabilirsiniz. Evet, hemen iplerimi de tanıtayım. Gri ipim Alize bebe yünü arkadaşlar. Sarı ipim de Kartopu'nun bebe yünü. Şöyle tığımın numarasını da göstereyim. iki nokta on milimlik bir tığ kullanacağım. Evet, hemen başlayacağım. Öncesinde kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım videolardan anında haberdar olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz. Ayrıca videolarımı beğenerek bana destek olursanız da çok sevinirim. Şimdi vakit kaybetmeden modelimizin anlatımına geçelim. Evet arkadaşlar, hemen başlıyorum. Gri ipimle sıkılama zincirimi çektikten sonra şöyle göz kararı zincirler çekelim. Ben küçük bir parça üzerinden anlatacağım için belli bir sayı ölçü vermiyorum. Küçük bir parça üzerinden iki ya da üç model üzerinden anlatalım arkadaşlar. Evet, sık iğnelerimi yaparken sayacağım. yirmi altı tane kadar sık iğnem olacak. Evet, bu kadar zincir benim model anlatımım için yeterli. Şimdi sık iğnelerimi oluşturuyorum. bir, iki, üç. Gevşek örün arkadaşlar. Battaniye yapacaksanız özellikle gevşek bir örgü yapın. Evet, bu şekilde yedi tane yaptım. Devam ediyorum. yirmi altıya kadar tamamlayacağım. Evet arkadaşlar, bu şekilde yirmi altı tane sık iğnemi yaptım. Şimdi hemen sarı ipime geçişimi yapıyorum. Bir sık iğne ve çeviriyorum. Şöyle iyice sabitleyelim. Evet, bir tane sık iğne yaptıktan sonra buraya dibindekine batıyorum. Bir, bir yanındakine batıyorum. iki, bakın iki tane sık iğne yaptım. Bu baştakine kendi içine battım arkadaşlar. Bunu atlamayalım. Şimdi aynı şekilde sık iğnelerimi devam ettiriyorum. Burada toplamda yine yirmi altı tane sık iğnem olacak. Eksilme ya da artma olmasın arkadaşlar. Dikkat edin buna. Kenar kısımlarında, dönüşlerde özellikle dikkatli yapalım. Evet, bakın elimden geldiğince ben gevşek örmeye çalışıyorum.
Sıra sonuna kadar geliyorum. Hemen dönüşü de göstereceğim arkadaşlar. Sonrasında üç sıra daha ben sarı ipimle sık iğne yapacağım. Toplamda dört sıra olacak. Evet, son olarak da son sık iğneme batıyorum. Şöyle tekrar açalım burayı. Evet, bakın son sık iğneme battım. Bir zincir çektim ve çevirdim. Çevirdikten sonra yine şu dibine batıyoruz arkadaşlar. Bakın dibine batarak buraya bir tane sık iğne yapıp devam ediyorum. Evet, sıramı bitireyim tekrardan. Toplamda dört sıra sarı ipimle sık iğne yapıp sarıyı tamamlıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde dört sıra sarı ipimle sık iğne yaptım. Bakın şöyle sayalım, göstereyim. Bu bir, bu iki, bu üç, bu da dördüncü sıram. Bakın bir, iki, üç, dört. dört sıra sarı ipimle sık iğne yaptıktan sonra gri ipime geçiş yapıyorum. Şöyle geçtim. Bakın sıkıladım. Biraz bunu gevşeltiyorum. Çok alt yan taraftan kasma yapmasın diye. Evet. Bir zincir çektim. Şimdi bakın bu önündekine hemen battım bir. Bir yanındakine battım iki. iki tane sık iğne yaptım. Şimdi tığımın üzerine bir, iki, üç defa doluyorum. üç defa doladım ve üçüncünün bakın şuradan sayalım. bir, iki, üç. Bakın üçüncü gri batıyorum, arkasından şöyle çıkarıyorum. Çektim. Önce bir tane çıkarıyorum. Sonra iki, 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 iki şeklinde çıkararak beşli bir trabzan yapıyorum. beş defa da çektiğim bir trabzan yaptım. bir, iki, üç defa doluyorum. beş defa da çekiyorum. Hemen yanındakine tekrar batıyorum bakın. Şimdi önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki şeklinde beş defa da çektim. Arkasında bir, iki tane boş bıraktım. Üçüncüye batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane sık iğnemi buraya yaptım. Tığımın üzerine bir, iki, üç defa doladım. Şimdi buradan sayalım karışıklık olmasın diye. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Boş bırakıyorum dokuzuncuya.
Bu şekilde batarak bir, iki, iki, iki ve iki şeklinde çıkardım. beş defa da çektim. Bakın burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Eşit bir şekilde sık iğnelerim kaldı. Şimdi tekrardan üç defa dolayıp bir yanındakine batıyoruz. Bunları ikili yapıyoruz. Beşli trabzanlarımızı iki tane olarak yan yana yaptık. Şimdi bir, iki tane atlıyorum. Üçüncüye batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. üç defa doladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuzuncuya batıyorum. bir, iki, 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 iki şeklinde çıkardım. üç defa doladım. bir, iki, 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 iki şeklinde bunu da çıkardım. Şimdi bir, iki tane atlıyorum. Üçüncüye ve sonuncuya batarak iki tane de bu kenarda trabzanım olmuş oldu. Evet, devam edelim. Bir zincir ve çevirdim arkadaşlar. Buraya bir sık iğne yaptım. Bir yanındakine geçtim. Bir yanındakine, bir yanındakine ve yine sık iğnelerimle bu sıramı tamamlıyorum. Bu sıra ikinci sıram oluyor arkadaşlar. Bu sıradan sonra iki sıra daha sık iğne yapacağım. Toplamda yine sık iğne sayım e, model kurduğum sırayla birlikte dört sıra olmuş olacak. Hemen kamera arkasında buraları da bu sıraları da tamamlayayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın burada da gride dört sıramızı tamamladık. Şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört. dört sıra yaptıktan sonra şöyle hemen yine ip geçişi yapacağız. Bir zincir çektim ve çevirdim. Buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane sık iğnemi yaptım. Ortalayacağız arkadaşlar. yedi tane sık iğnemizi yaptıktan sonra bakın iki kenardan aldık, iki bu modelden aldık, üç tane de buradan aldık. Buradan sonra üç tane aldık. O zaman buradan da bir, iki, üç tane alıyoruz. Dördüncü ve beşinciye iplerimizi uzatacağız. bir, iki, üç, bakın bir, iki, üç, dört. Dördüncü burada.
Hemen bir, iki, üç, dört, beş. üç defa doladım. Bir yanındakinden batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş defa da çektim bunu da. Şimdi bir, iki atlıyoruz üçüncüye. bir, iki, üç, dört. Ara sayımız sekizdi arkadaşlar. Yine sekiz olacak burada. yedi ve sekiz. sekiz taneden sonra bakın bir, iki, üç tane yapmış oluyoruz aslında burada. üç defa doluyorum. bir, iki, üç, dördüncü burada. Dördüncüye batıyorum ve önce bir çıkarıyorum. Sonra iki, pardon, sonra iki, sonra iki, sonra iki. üç defa sarıyorum. Bir yanındakine batıyorum. Önce mutlaka bir çıkarıyoruz arkadaşlar, beşli olabilmesi için. Sonra tek tek çıkarıyoruz. bir, iki tane atlıyoruz. Üçüncüye batarak bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane sık iğnemizi yapmış olduk burada da. Evet. Şimdi tekrardan arkadaşlar bu sıramız artık modelimiz böyle ilerliyor. Şöyle bakın bir sıra daha göstereceğim ben hemen. Şöyle dönüyorum. Yine bu sırayla birlikte dört sıra kadar sarı ile sık iğnelerimizi yapalım. Sonra gri de tekrardan bunun üzerine denk getirerek başlayacağım arkadaşlar. Sonrasında videomu sonlandıracağım. Evet arkadaşlar, dört sıra sarıyı tamamladım. Bakın bir, iki, üç, dört. Yine dört sıra yapmış olduk. Şimdi hemen ip geçişimizi yapalım. Tekrardan başlatacağım arkadaşlar. Gri ipimle modelimi. Evet, bir zincir çektim ve çevirdim. Hemen dibindekine bakın ilk gelen sık iğnenin içine batıyorum. bir batıyorum, iki, iki tane sık iğnemi yaptıktan sonra bir, iki, üç defa doluyorum ve hemen bakın bunun hizasında şuradan bir, iki sayıyorum, üçüncüye batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, iki, iki şeklinde çıkardım. Bakın tam bunun hizasına denk geliyor. Hemen bir yanındakine de batalım. Şöyle bir, iki, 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 iki şeklinde bunu da çıkardım. Evet, griler üst üste geldi arkadaşlar. Griler üst üste, sarılar üst üste gelecek şekilde modelimiz devam ediyor. İki tane atlıyorum bakın. bir, iki atlıyorum. Üçüncüye batarak bunu kapattım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane yapıyorduk ara kısımlarda. Tam bunun hizasına geldik yine bakın. üç tane doluyorum.
Ve bakın buradan bir, iki, üç, dördüncüye bu şekilde batarak bir, iki, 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 iki şeklinde çıkardım. üç defa doladım bakın bir, iki, üç. Hemen bir yanındakine batıyorum. Önce bir, bunu atlamayalım. Sonra iki, sonra iki, iki ve iki şeklinde çıkardım. Bakın bu gri de öbür gri'nin tam üzerine denk gelmiş oldu. Evet, hemen bir, iki atlıyoruz. Burada iki tane trabzan yaptığımız için bu iki taneyi atlayıp üçüncüye batarak devam ediyoruz. sekiz tane sık iğnemi yapıyorum. dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane yaptıktan sonra bakın yine aynı yere denk geldi. bir, şöyle sayacağım pardon. bir, iki, üç, dördüncü burada. Hemen şöyle alıyoruz. Pardon, iki, üç defa doluyordum. Buradan batıyorum. bir, iki, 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 iki şeklinde çıkardık bunu. üç defa sardık. Bir yanındakinden devam ettik. bir, iki, üç, dört, beş şeklinde. bir, iki atlıyorum. Bakın üçüncü ve sonuncu. İki tane yine kenarda. Bu başta olduğu gibi sık iğnemiz oldu. Sayımızda eksiltme ya da artma olmamış oldu arkadaşlar. Ve modelimiz bu şekilde ilerliyor. Bundan sonraki sırayı, sarıları tam bunların hizasını yapacağız. Yani buraya yapacağız arkadaşlar. Ve modelimiz bu şekilde ilerleyecek. Ee, şimdi ben kamera arkasında biraz daha büyük bir modelde denedim. Onları, onu alıp sizlere göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, kamera arkasında yapmış olduğum daha büyük parçam da bakın bu şekilde oldu. Ben modeli çok sevdim, çok beğendim. Daha önce üç renkli olarak denemiştim ve çok sevilmişti. Şimdi de iki renkli olanını gördüm ve sizler için ben de videolaştırmak istedim. Umarım beğenirsiniz. Bu modelden battaniye yapabilirsiniz. E, yelek yapabilirsiniz arkadaşlar. Çanta yapımında kullanabilirsiniz. Bere yapımında kullanabilirsiniz. E, farklı olarak, farklı ipler kullanarak arkadaşlar farklı yerlerde değerlendirebilirsiniz bu modeli. Arka tarafı da bu şekilde modelimizin, ön tarafı da bu şekilde oldu. Evet, böylece bir videonun daha sonuna gelmiş oldum. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda tekrardan görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.